Herkese merhaba, YouTube kanalımda ikinci videomla sizi selamlıyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nasıl 26 kilo verdiğimi anlatacağım. 100 kilodan 74-73 kiloya düştüm yaklaşık. Bunları sizinle konuşmak istedim. Belki bir yararım dokunur. Eğer hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Videomuza başlayalım. Evet, ben şimdi sizler için böyle unutmamak için de notlarımı aldım buraya. Buradan başlayacağım. İlk önce ben Elif Dinç, 24 yaşındayım. Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları mezunuyum. Bu sürece ben üniversitenin 3. sınıfta karar verdim bu sürece girmeye. Hatta birkaç arkadaşımla beraber başladım. Yalnız bu süreçte bir süre sonra tek kaldım. Nasıl oldu? İlk önce ben küçüklüğüme inmek istiyorum. Küçüklüğümde nasıldı? Nasıl başladı bu serüven? Buradan başlamak istiyorum. Kusura bakmayın, daha ikinci videom, biraz kelimeleri şaşırabilirim. Affola. Şimdi küçüklüğüme geldiğimizde ben çok zayıf bir çocuktum. Hatta hiç unutmam, babaannemin anneme oğlumu ve torunumu yedirmiyorsun diye laf ettiğini hatırlarım. Çok zayıf bir çocuktum. Ve çok aktif bir çocuk olduğum için de olabilir bu. Ama çok zayıf bir çocuktum. Babam da zayıftır. Benim babam da ne yerse yesin kilo almaz, böyle mantıyı falan ekmeklerle götüren bir adam. Yani kilo almıyor adam. Benim de büyük ihtimalle küçükken öyleydi. Ondan sonra hayatıma kortizonlu ilaçlar dahil oldu. Balık yağları dahil oldu. Bu şekilde ben yaklaşık bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde şiştim. Ama benim bu şişmem aslında kiloya yönelik değildi. Benim bu şişmem ödemdi büyük ihtimalle ama işte ergenliğim ve küçüklüğüm verdiği birleşimle ben bu şişmeyle beraber abur cubura da başladım. Abur cubura başlayınca bunun devamı geldi. Artık bu ödem değil, kiloya dönüştü. Ben yani bazı fotoğraflarıma bakıyorum. O fotoğraflarımda kilodan çok böyle, nasıl söylesem, şişkinlik oldu o kadar belli ki yanaklarım böyle böyle olmuş. Kocaman kocaman yanaklarım var. Bir hamster'a benziyorum resmen. Bir elimde havucum marulum falan eksik. Daha sonra ben birçok kez kilo verme girişimlerinde bulundum. Ama bunlarda tabii ki de herkes gibi başarısız oldum. Çünkü şöyle bir şey var. Kilo vermek isteyen bir insan her zaman aklında bitirmeli. Eğer aklınızda bitirmiyorsanız kilo vermekte çok zorlanırsınız. Maalesef bu böyle. Ondan sonra ben sürekli kilo veriyorum, kilo alıyorum, kilo veriyorum, kilo alıyorum. Sürekli farklı farklı diyetler uyguluyorum. Sürekli karma karışık diyetler uyguluyorum falan. Ta ki ben bir sene Rusya'ya gittiğim süreçte, bir senelik süreçte karar aldım. Dedim ki zayıflayacağım bu kez, madem Rusya'dayım. Okula gidiyorum, yalnız okula haftanın 2-3 günü gidiyorum. Diğer günlerim boş. Sürekli orada tatiller oluyor. Sürekli sık sık tatil oluyor. İşçi bayramıysa tatil, işte sevgililer günüyse tatil. Sürekli tatiller oluyor. Ben boş kalıyordum evde. Karar verdim. Dedim ki ben Kilo vereceğim. Nasılsa boşum, fitness'a başlayayım dedim. Kahvemden bir yudum alayım. Fitness'a başlayayım dedim. Fitness'a başladım. Ama şöyle bir yöntem izledim. Asla yememden kısmadım. Asla yemeği bırakmadım. Sadece fitness yaptım ama yemeğe de hunharca devam ettim. Bu süreçte ben yine bir yaklaşık 7-8 kilo verdim. 7-8 kilo verdikten sonra dedim ki Elif, sen bunu eğer sporla yapabiliyorsan demek ki üstüne bir de yeme düzenini düzeltirsen daha fazla kilo gidecek. Bu sefer ben yeniden hem sporumu yapıp hem de yeme düzenimi düzelttim. Bu süreçte de 10 kiloya yakın bir kilo verdim. Ondan sonra Türkiye'ye döndüm. Türkiye'ye döndüğümde Ramazan'dı ve inanır mısınız? Yani Rusya'da tek özlediğim şey ayran ve turşu olabilirdi. Çünkü oranın turşuları tatlıydı. Hani bizim buradaki turşular gibi değil. Ben Ramazan'dı ve uçaktan iner inmez koşa koşa eve geldikten sonra koşa koşa BİM'e gittim. Bir kavanoz turşu aldım. BİM'deki turşuyu ve onu kafama diktim. Sadece suyunu kafama diktim. Harika bir duyguydu gerçekten. Ramazan'dı. Ramazanlar özleniyor. Türkiye'deki Ramazanlar özleniyor. O Ramazan sürecinde arkadaşlarım da beni bir sene kadar görmemiş oldukları için sürekli işte davet ettiler. Davetlerde bulundum. Bu süreçte de ben tekrar eski kiloma döndüm. Ve bu eski kilomda çok uzun bir süre <laughs> yaşadım. Yaklaşık işte üniversitenin 3 yıl boyunca bu eski kiloda devam ettim. Ama bu eski kilomun üstüne kilolar eklenmeye devam ediyordu. Ondan sonra ben 3. sınıfa geldiğimde bir gün tartıya çıktım. Bir fotoğrafa baktım. O fotoğrafı buraya bırakacağım. O fotoğrafa baktıktan sonra tartıya çıktım. Çünkü o fotoğrafta gerçekten hamile bir bayan gibi duruyordum ve tartıya çıkma kararı aldım. Tartıya çıktığımda karşımda tam 110 kilo vardı. 110. 110 kilo yazıyordu tartıda ve ben hayatım boyunca hiçbir zaman 110 kiloyu görmemiştim. Çok şaşırdım. Büyük bir depresyona girdim. Psikolojik açıdan da bazı sıkıntılar yaşadım. Çünkü ben aynada kendimi asla kilolu görmüyordum. Çünkü ben aynada kendimi zayıf bir insan olarak görüyordum. Çünkü artık gözüm alışmıştı. Ondan sonra ben 110 kiloyu gördükten sonra ertesi gün diyete başladım. Ve artık aklımda bitirmiştim, bunu yapacaktım. Bu süreç 6 ay kadar bir süreçti. O 6 ay boyunca 3 arkadaşımla, 3 mü?
Ya 4 ya 3 arkadaşımla başladım. O süreçte bir hafta sonrasında ben tek kaldım. 3-4 arkadaşım da o gruptan <laughs> ayrıldı. Çünkü artık kilo vermek istemediklerini, yapamadıklarını, dayanamadıklarını söylediler. Ama ben aklımda bitirmiştim. İdeal kiloma gidecektim. Yani ideal kiloma kadar inecektim. O süreçte ben her şeyi yedim. Kilo verdiğim süreçte her şeyi yedim. Ne yemek istiyorsam yedim. Bu benim serüvenimde yiyerek kilo veriyorum ben. Gerçekten de her şeyi yedim. Cipsimi çekti canım, cipsi yedim. Çikolatamı çekti canım, çikolata yedim. Pişimi çekti canım, pişi yedim. Evde işte ne bileyim kızartma yapılmış, kızartma yedim. Pizza yedim. Kahvaltılara giderdik arkadaşlarımla. O kahvaltılardan yedim. Bir sürü şey yedim. İşte hamburger de yedim ama hamburgeri ben çok sevmediğim için çok fazla yemedim. Bu konuda yalan söylemeyeceğim. Bir sürü şey yedim ama nasıl yedim? Önemli kural bu. Nasıl yediğim. Ben her şeyden yedim dediğim gibi. Yalnız şöyle yedim. Mesela öncesinde 5 tane köfte yiyorsam bu sefer köftemi 2'ye indirdim. Öncesinde 2 dolu kaşık patates püresi yiyorsam bu sefer 1 kaşık patates püresine indirdim. Bu şekilde tabaklarımı sınırlandırarak diyetime devam ettim. Ve bir hafta sonunda ben gördüm ki 5 kilo gitmiş. Bu 5 kilo beni o kadar mutlu etti ki o tartıya çıktığımda. Yani 105 kilo olmuştum. 110 kilodan 105 kiloya düşmüştüm. Ve bunun mutluluğu gerçekten ama gerçekten böyle harika bir şeydi. Artık tabii ki de bir farklılık yoktu. 5 kiloda bir farklılık yoktu ama ben aynada dediğim gibi artık kendimi böyle daha farklı görmeye başlamıştım. Bu da benim hoşuma gitmeye başlamıştı. Ben bir de ilk önce yüzden veren bir insanım. Yüzüm gider ilk önce. Yüzüm küçülür zaten, yüzüm kaşık kadar. İyice yüzüm küçülür ilk önce. Yüzüm küçülmüştü ve o 5 kiloda bile yüzümün küçüldüğünü insanlar fark edebiliyordu. Evet, vücudumda hala bir değişiklik yoktu ama yüzüm küçülmüştü. Bunu anlayabiliyordu, insanlar görebiliyordu. Okul sürecindeydim dediğim gibi. Peki okulda nasıl besleniyordum? Okulda kantinde, bizim kantinimiz vardı. Kantinde daha çok poğaça, simit gibi ürünler olduğu için kantine gitmiyordum. Konuşacağım inşallah arkadaşlar. <laughs> Kantine gitmiyordum. Yemekhaneye gidiyordum. Yemekhanede de nasıl besleniyordum? 5 çeşit yemek çıkıyordu. Evet, 5 çeşit yemek çıkıyordu. Çorba, sulu yemek, işte pilav ya da makarna ve tatlı. Bunlar çıkıyordu. Ben şu şekilde yiyordum. Ekmek hayatta yemiyordum zaten. Asla bu süreçte asla ama asla ekmek kullanmadım. Ne tam buğday ekmeği ne beyaz ekmek, hiçbir şekilde kullanmadım. Ha şöyle bir şey var. Hata mı? Hata. Çünkü bizim az da olsa o besini almamız gerekiyor. Vücudumuz tüm besinlere ihtiyaç duyuyor. Daha sonraki süreçlerde tabii ki de bu ekmek almama kararımdan vazgeçtim ve ekmek tüketmeye de başladım. Ama çok uzun bir sürede ekmek kullanmadım.
Ekmeği asla yemiyordum. Pilav yiyeceksem eğer çorbayı içmemeyi karar veriyordum. Konuşacağım. Çorbayı içmemeyi tercih ediyordum. Şöyle yiyordum. Genellikle çorbamı bol alırdım. Söylerdim. Derdim ki abla bana 2 kepçe değil 3 kepçe çorba koy. 3 kepçe çorba alırdım. Sulu yemeğimden de bir kaşık alırdım. Bana bu yeterli oluyordu. Yani çorba ve sulu yemeğim. Ara öğünümü her zaman yanımda taşıyordum. Ara öğünümde ne olabilir? İşte meyve alıyordum, çerez alıyordum, bir şeyler alıyordum. Bu şekilde küçük alternatifler alıyordum. Yanımda taşıyordum. Bazen yoğurt alıyordum yanıma. Böyle küçük küçük kaplarda yoğurtlar satılıyor ya, onlardan alıyordum. Ondan sonra bu süreçte yulaftan nefret eden ben yulafa <laughs> aşık oldum. Çoğunlukla yulaf tüketmeye başladım. Ara öğünlerimde de aynı şekilde okula götürmelik alternatif olarak şöyle küçük yoğurtların içine bir tatlı kaşığı, iki tatlı kaşığı yulaf katıyordum. Bu beni akşama kadar da tok tutuyordu. Ben 3 öğün besleniyordum o süreçte. Yani kahvaltı, ara öğün ve akşam öğünü olarak 3 öğün besleniyordum. Ondan sonra ben bu öğünlerimi kısmaya karar verdim. Ve şöyle yapmak istedim. Şöyle yapmaya karar verdim. Dedim ki ben sabah kahvaltısı yapmayayım. Zaten öyle de yemekhanede güzel yemekler çıkıyor. Öyle de neyse ben okula giderken hiçbir şey yemeyeyim. Okulda 12'de ve ara verildiğinde ise ben gideyim yemekhanede yemek yiyeyim. Ondan sonra yanıma ara öğün almadım. Yani ara öğünümü kıstım bu şekilde. Sadece yemekhanede yediğim ve akşam annemin yaptığı yemek. Annemin yaptığı her yemeği yedim. Sulu yemeğin hepsini yedim. Çorbayı da yedim. Yalnız bu süreçte madem iki öğüne indirdim, pilavı da çıkarayım hayatımdan dedim. Pilav yemedim. Onun yerine patates yedim. Alternatifler uydurdum onun yerine. Sebze yedim. Sebzelerimi fırına atıp yoğurtla yemeye bayılıyorum. Sadece azıcık üstüne bir zeytinyağı ve sebze harika oluyor. Yanına da bir yoğurt. Efsane bir yemek tercihi. Yemeklerimin yanına dediğim gibi bu sebzeleri aldım. Pilavı çıkarttım hayatımdan bu süreçte. Ara öğünü de bıraktım. Ondan sonra baktım olmuyor. Yani ben çok acıkıyorum. Gün içerisinde ara öğünsüz yapamıyorum. Çünkü çok fazla açlık hissediyorum. Dedim ki tamam, ara öğünü de alayım geri hayatıma. Ara öğüne devam ettim. Bu sefer ara öğünde aynı zamanda yanımda işte kuru hurma, kuru üzüm, kuru kayısı götürüyordum. Bazen kefir götürüyordum. Kefir çok güzel bir probiyotik ürünü. Çok güzel, çok işe yarıyor. Kefir götürüyordum. Bu şekilde beslenmeye devam ettim.
Bu süreçte ben 74 kiloya, 75 kiloya kadar düştüm. Devam da ediyordum aslında ama vücudum artık bunu kaldırmamaya başladı. Çünkü 110 kilodan 73'e kadar düştü. Hatta bir ara 69'u bile gördüm ama vücut artık kaldırmıyordu. Ki ben her gün, her gün istisnasız her gün iki kere yürüyüşe giden bir insan olarak artık yürüyüş yapamıyordum. Çok yoruluyordum. Her şeyi yememe rağmen çok yoruluyordum. Besinlerimden hiç kısmadığıma rağmen kısmadığım halde çok yoruluyordum. Gözlerimin altında morluklar çıkmaya başladı. Artık sıkıntılar yaşamaya başladım. Sürekli yorgundum. Sürekli bir uyuma halindeydim. Annem dedi ki kızım sen buna bir ara ver, bırak vücudun bu kiloya alışsın. O süreçte de koruma süreci oldu benim için. Koruma sürecine girdiğimde de aynı şekilde yeme düzenimi asla bozmadım. Koruma sürecinde hiçbir şekilde kilo almadım. Çünkü dediğim gibi aynı beslendim, aynı şekilde beslendim. Sadece yürüyüşlerimi bıraktım. Yani yürüyüşlerimi bıraktım derken yine okula gidip gelmem yürüyüş oldu. Akşamları benim köpeğim var. Akşamları onunla gezdim. Yani onunla yürüdüm 1-1,5 saat. Bu şekilde yürüyüşlerime devam ettim ama sabah yürüyüşlerimi bırakma kararı aldım. Sabah daha sıkı besinler yiyordum artık. Yani mesela bir haşlanmış yumurta yiyorsam iki haşlanmış yumurtaya çıkarmıştım koruma döneminde. Ondan sonra yulaf tüketiyordum. Ama yulafımı çeşitlendirmeye başlamıştım artık. Yani yulafımın üstüne fındık ezmeleri, şekersiz fındık ezmeleri koymaya başlamıştım. Pekmez koymaya başlamıştım. Çünkü hayatımdan pekmezi ve balı da çıkarma kararı almıştım ben. Çünkü onları da şeker olarak gördüğüm için onlar da şeker. Onları da çıkarma kararı almıştım. Ama bunları da koruma sürecinde tüketmeye başladım. Bu süreçte böyle bir sene, 2 sene boyunca sürdü. 2 sene boyunca ben 74-75 kiloda kaldım. Bundan sonra ben tekrar kilo verme sürecine girmek istedim ama her seferinde olmadı. Çünkü artık diyet yapmamaya alışmıştım ve vücudum bu koruma sürecine alıştığı için de ne kadar yersem yiyeyim ne alıyordu ne veriyordu. Ta ki evlenene kadar. Evlendikten sonra ben balayına gittim. Balayında o kadar yedik, o kadar içtik ki bir de benim eşim çok fazla yiyip içiyor. Ona uyunca, akşamları yiyip içince balayından gelip evde de böyle cicimayları ye iç, akşamları işte cipsiler havada uçuşuyor, çerezler, televizyon karşısındasın falan filan böyle. Bayağı o süreçte 85'e 90'a çıktım. 90 kiloyu falan gördüm. Bu süreçte yeme bozukluklarım da çıkmaya başladı. Ortaya çıkmaya başladı. Buzdolabının karşısına geçiyordum ve tıkanırcasına yiyordum. Artık tıkanırcasına yeme hastalığına yakalandığımı düşünmüştüm bir ara. Çünkü öyle bir pozisyondaydım ki Sürekli buzdolabının önündeyim. Buzdolabı ötse bile umurumda değil. Sadece yemek istiyorum. Aslında o duygusal açlık. Yani ben burada tektim. Benim hiçbir arkadaşım yok burada. Benim eşim burada çalıştığı için buradaydım ben. Bu duygularımı besliyordum. Ben canım sıkıldıkça yemek yiyordum. Canım sıkıldıkça yemek yiyordum. Çünkü ilk zamanlar zaten çok ağladım. Çok yalnızım diye. Ama şimdi alıştım. Çalışmaya başladım. Şimdi tekrar diyete girdim. Diyet sürecim devam ediyor. İşteyim. İşteyken nasıl beslendiğimi çekmemi isterseniz yine burada böyle küçük bugün neler yedim, işte neler yedim küçük bir vlog paylaşmayı düşünüyorum. Eğer isterseniz yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. En önemli noktalardan birisi su. Su tüketmek çok önemli. Çünkü özellikle ilk zamanlar o verdiğim 5 kilo benim aslında ödemdi. Hiç içmediğim suyu hiç içmediğim için o ödemleri atamıyordum. Suyu başka şeylerle takviye ediyordum vücuduma. Mesela kola içiyordum. Çok fazla kola içiyordum. Kola ve cipsi benim hayatımın çok büyük bir parçasıydı. Ben sabah kalkar kalkmaz gözümü cipsiyle açabilirdim ya da aç karnına kola içebilirdim. Kola gerçekten beni batırdı. <laughs> Cipsiyle kola beni batırdı. Yani beni batıran şeylerin ikisi o. Ben çok fazla kola içiyordum. Su yerine kola tüketiyordum. Ben su sastığımda ya maden suyuna koşuyordum, meyveli maden suyuna, ya da kolaya koşuyordum. Yani asitli bir şeye koşuyordum. Çünkü o asit benim susuzluğumu gideriyordu. Ama o süreçte hayatımdan kolayı da çıkarttım. Tabii ki de canım kolayı çok çekiyordu, çok istiyordu. O süreçlerde de bir tane bardak kafidir. Yani içtim, onun günahı olmaz. Çünkü canım çok istiyordu. Nefsimizi doyurmamız gerekiyor. Çünkü nefis eğer doymazsa bu sefer başka yerlere saldırıyoruz. Yani mesela 2 gün diyet yapıp bırakmamızın sebebi nefsimizi doyurmamamız. Ama akılda bitirmek de çok önemli. Eğer aklınızda bitiriyorsanız böyle şeyleri gerçekten de hani o kararı veriyorsanız o karara uyuyorsunuz. Aklınızda bitirmeniz gerekiyor. Dediğim gibi suyu tüketmeye başladım. Su gerçekten çok önemli bir besin. Bunu demiştim. Tekrar söylüyorum. 10 kere daha söyleyeceğim herhalde. Neyse, böyle videoların günahı olmaz. İkinci video. Suyu 3 ya da 4 litre kadar içiyordum. Yalnız 3 ve 4 litre vücuda bazen çok fazla gelebiliyor. Her şeyin fazlası zarardır. Bunu da söyleyeyim. 2-3 litre kafi, 4 litreye kadar çıkmamanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten her şeyin fazlası zarardır. Ondan sonra notlarıma bakayım. Başka ne anlatmam gerekiyormuş? Unuttuğum bir şey var mıymış?
Unuttuğum bir şey yokmuş. Her şeyi anlatmışım. Kahve. Kahve. Kahve çok önemli. Ben kahveyi o kadar çok tüketmiyordum ama ben kahve hastasıydım. Ama nasıl içiyordum kahveyi? Bol şekerli. Bol bol şekerli kahveler. İşte latteler, işte cappuccino'lar, bir sürü bir sürü bir sürü böyle şekerli kahveler içiyordum. Ama bu kahvelerimi de neye çevirdim? Sade Türk kahvelerine, filtre kahvelerine çevirdim. Kahve sizin metabolizmanızı hızlandırıyor. Ha şöyle bir şey de var. Evet, bol bol yiyoruz, hiç aç kalmıyoruz, her şeyden tüketiyoruz. Ama bu süreçte gerçekten spor da çok önemli. Yani ben bu süreçte yürüyüşlerimi evet bıraktım ama şimdi mesela diyete devam ettiğim bu süreçte şu an çalışıyorum ama daha yeni bir haftadır çalışıyorum. Ama çalışmadığım süreçte de her sabah aç karnına yürüyüş yapıyordum. Bu aç karnı olmak zorunda değil, tok karnına da olabilir ama yürüyüş gerçekten çok önemli. Eğer gerçekten fitness'a gidemiyorsanız ki şu pandemi döneminde fitness'a gitmek biraz sakıncalı, ben tercih etmiyorum. Bu süreçte yürüyorum. Ama şu an çalıştığım için zaten ona vaktim kalmıyor ve yorgun bir şekilde eve geliyorum. Orada sporumu yapmış oluyorum. Dediğim gibi eğer isterseniz sizlere bir günde nasıl beslendiğimi, iş yerine neler götürdüğümü çekebilirim. İş yerindeki patronumu da abiyi de diyete soktum. Beraber diyet yapıyoruz. Ben börekçide çalışıyorum. İlk gittiğim gün o kadar çok zorladı ki beni börek yemeye. Bayağı börek yedim. Ondan sonra yani dedim ki abi böyle olmaz. Sen de ben de diyete girelim. Onun da biraz göbeği var. Dedik ki diyetteyiz. Diyet yapalım. Şimdi onunla beraber diyetteyiz. Bunu neden anlattım bilmiyorum. Neden söyleme gereği duyduğunu da bilmiyorum. Duyduğumu da bilmiyorum. Ama söyledim işte. Her neyse. Su çok önemli. Evet, burada kalmıştım. Gerisini <laughs> hatırlamıyorum. Söyleyebileceğim bir diğer şey de yeme saatleri. Mesela ben 12'de yemeye başlıyorum, gündüz 12'de ama 8, 7, 8 gibi yemeği bitiriyorum. Mümkünse 7. 7'de yemeği artık bitiriyorum. Hiçbir şekilde hiçbir şey yemiyorum. Bu süreçte bir şeyler içmeye başlıyorum. Yani kahveyi tercih etmiyorum. Siyah çayı da tercih etmiyorum. Çünkü bunlar biraz daha ödem toplayan şeyler ama yeşil çay, su, bu şekilde vücudumu dinlendiriyorum 7'den sonra ve sabah aç bir şekilde uyanmak çok önemli. Bir de şöyle bir şey var. Ara öğün yaparken bizim en büyük yanlışlarımızdan birisi saat. Ben kendimize saat belirliyoruz. Mesela diyorum ki ben 12'de kahvaltı yaptıysam eğer işte 1 saat geçsin, 2 saat geçsin, 2'de ben kesinlikle ara öğün yemeliyim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Saate göre hareket etmememiz gerekiyor.
Nasıl hareket edeceğiz? Midemiz ne zaman isterse. Bunu bırakın mideniz kararlaştırsın. Yani mideniz zaten size acıktığını belli ediyor. Beyninize sinyaller gönderiyor. Acıktığınızı hissettiğiniz an, mideniz acıktığını belli ettiği an lütfen besin alın. Yani en önemlisi bu gerçekten. Mesela ben diyorum ya, sabah önceden sabah kahvaltı yapardım ama ben aç değildim ki. Yani canım istemiyordu yemek ama ne? Kahvaltı yapmam lazım çünkü ben diyetteyim. Böyle bir dünya yok, gerçekten de yok. Ben 12'de acıkıyorum, 12'de yiyorum. Bazen bakıyorsunuz ki ara öğünümde 1'de acıkmış oluyorum, 1'de yiyorum. Bazen 3'te acıkmış oluyorum, 3'te yiyorum. 4'te acıkmış oluyorum, 4'te yiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Akşam yemeğimi de aynı şekilde 7-8 dememin sebebi bu. Eğer 7'ye 8'e kadar acıkmamışsam, hani 7'de de 8'de de acıkmamışsam o gün akşam yemeğimi yemiyorum. Çünkü midem onu istemiyor. Ha oluyor ki 7'yi 8'i geçiyor. Ondan sonra acıkıyorum. Ondan sonra bir şeyler istiyor vücudum. Bu sefer de bir bardak kefir içebiliyorum ya da bir kase yoğurt yiyebiliyorum. Bunlar gerçekten çok önemli şeyler. Bir de her zaman tartı doğruyu göstermez. Yani mesela karşınızdaki biri size zayıfladığınızı söyler. Bu çok kişinin başına gelmiştir. Ama siz dersiniz ki ben hayır zayıflamadım, tartıda aynıyım. Ama sizin vücudunuz küçülmüş olabilir. Yani metreyle ölçü almak da çok önemli bu süreçte. Ölçüleriniz de çok önemli. Yani vücudunuz daralmış olabilir, küçülmüş olabilir. Bu konuda bu da çok önemli. Yani hiçbir zaman tartıya takılmayın. Benim öyle bir sürecim oldu ki 1 kilo dahi veremedim. Bu 3 haftaya 4 haftaya yayıldı. 1 kilo değil, gram dahi oynayamadığım süreçte 3-4 santim inceldiğimi biliyorum. Gerçekten bunlar çok önemli. Her zaman vücudunuzun ölçülerini de bilin. Ölçülerinizi de düzenli olarak alın ve haftada bir tartılın. Yani her gün her gün her gün tartılmanın da bir faydası yok. Siz her gün tartıldığınızda tartı size daha eksik göstermeyecek. Bu artık bir hastalığa dönüşüyor çünkü. O yüzden tartılmanızı da haftada bir yapmanız kafidir. Daha fazla üstelemenin bir manası yok. Bu şekilde ben bu şekilde kilo verdim. Eğer sorularınız olursa altta yorumlara yazabilirsiniz. Buralara fotoğraflarımı da iliştireceğim zaten. 2-3 tane fotoğrafım var o döneme ait silmediğim. Diğerlerinin hepsini yok ettim. Buralara fotoğrafları ekleyeceğim dediğim gibi. Eğer videomu beğendiyseniz likelamayı, abone olmayı unutmayın. Eğer başka videolar istiyorsanız ne tür videolar istediğinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hepinizi kucaklıyorum. Hepimiz incecik fit kızlar olacağız. Ben hala devam ediyorum dediğim gibi. Hiçbir zaman unutmayın. Herkes bunu yapabilir. Hepimiz yapabiliriz. Güçlü ya da güçsüz insanlar yok bu hayatta. Çalışmayan ve çabalamayan insanlar var. Hepimiz yapacağız. Hepimiz güzel olacağız. Hepimiz istediğimiz kıyafetleri giyebileceğiz. Çabalayacağız. Güçlü olun kızlar. Güçlü olun beyler. Hep beraber bunu başarabiliriz. Dediğim gibi yorumlara istediğiniz videoları yazın. Hepinizi çok seviyorum, kucaklıyorum ve öpüyorum. Görüşmek üzere.